Özelleştirme ile ilgili stratejik bakışımız ne? Diyelim ki bir matbaa tesisi değil mi? Ya da şu cam üreticisi, şu kartonları üreten firma. Şimdi bunlar özel sektörde ve birbirleriyle yarışır bir şekilde iş yapıyorlarsa bu vatandaşa mutlaka daha uygun fiyata daha kaliteli hizmet ve servis üretiyor. Şu bardağı diyelim ki 100 tane şirket üretiyorsa girip bir de devletin o bardağı üretmesinin son derece anlamsız olduğunu düşünüyoruz. Yani devlet gitsin başka bir şey yapsın, bardak üretmesin yani. Ancak tekel konumdaki kuruluşlar var. Nedir? Mesela elektrik dağıtım şirketi, doğalgaz dağıtım şirketi. Kendi bölgesinde tekel. Yani arıza çıktığında gidip de ya bu arızayı bu şirket değil de öbür şirket yapsın diye çağıramıyorsunuz yani. Özelleştirildikten sonra tekel durumuna düşüyorsa bir firma tercihen o özelleştirmenin hiç yapılmaması lazım. Böyle bir şey olamaz. Bunların hepsi bakın uygulama hataları. Kendi bölgesinde tekelse o şirketin çok iyi denetlenmesi lazım. Düzenlemenin çok dikkatli yapılması lazım. Devletin devletini göstermesi lazım ya da özelleştirmenin hiç yapılmaması lazım.